G noktası gerçekten var mı?
Ben bir soru soracağım. G noktasının G'si nereden geliyor biliyor musunuz?
Bilsem sormazdım.
<laughs> Zamanında bir jinekolog var. Nazi kampı zamanında kamplarda kadınları muayene ediyor ve onun bazı notları var. Muayenelerinde şöyle bir not bulunmuş. İşte kadınların vajina ön duvarında hassas bir alan var diye. İşte 1990'lar tam böyle kadın cinselliğini pik yapmaya başladığı zamanlarda bu notlar bulunuyor, araştırılıyor. Bir bakıyor ki işte o dönemki çalışanlar, hekimler ya bir yerden bahsediliyor. Ön duvar biraz daha hassas. Dur bakayım biz bunu nasıl parlatırız diyorlar. Ve deniyor ki biz buraya bir nokta adını verelim. Sonra herkes arasın dursun bu noktayı. G noktası diyorlar. Yani oraya Osman diye biri bulmuş olsa O noktası olacaktı. <laughs> Ama Grafenberg bulduğu için G noktası. Peki böyle bir nokta var mı? Aslında böyle bir alan var. Şimdi vajinanın ön duvarında ilk girişte 1/3'lük kısmında bir alan var. Burada hani hep biz klitoristen bahsediyoruz ya, klitoris aslında böyle bir organ. İki bacağı bir başı var. Başı dışarıda, bacakları vajina ön duvarında. Vajinanın ön duvarı, klitorisin iki bacağı ve üretra idrar yolunun çıkışının tam alt noktasının bir araya geldiği işte üretroklitorovajinal kompleks diye bir yer var ve evet burası normalden biraz daha hassas. Ama öyle navigasyon gibi şurada bir nokta var 100 metre ileriden sağa dön, öyle bir şey yok.